Merhaba arkadaşlar, Çalışkan Eller Yuvama hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber arkadaşlar taze dolma yapacağım. 2-3 çeşit olacak. Şimdi tarife geçmek istiyorum. Görüyorsunuz. Tenceremin altına güzelce tavuk etlerini ve derilerini soydum. Hem derilerini bu şekilde atmamış oluyorsunuz. Yağından da dolmanız daha lezzetli oluyor. <clears throat> Şimdi malzemelerimizi sayalım. 3 bardak pirincim var. 3-4 diş sarımsak, 2 büyük boy soğan kullandım. Kızım doğradı biraz. Maşallah bayağı küçük doğramış. Bir kaşık salçam var. Altına da yarım konserve döktüm. Domates tadı gelsin diye. Burada da beyaz kırmızı etin yağları oluyor ya. Ondan koydum. Kekik, kimyon, karabiber, tuz ve limon tuzu vardı erimiş içinde. Bu şekilde malzemem. <clears throat> Diğer malzemem de patates. 3-4 tane patatesin böyle hiç denediniz mi bilmiyorum. Tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. İçini çıkardım. Tuzlu suda beklettim kararmasın diye. Taze patlıcanlarım da güzelce içini çıkardım. 5-6 tane de biberim var. 4 tane de domatesim var. Ve ben bu şekilde biberlerimi asla atmıyorum. Tabii yıkadıktan sonra içini böyle çıkarıyorum. Bunları kabak yapacağım. Ve 2 tane de limonumu güzelce onları da dolmanın altına ya da üstüne fark etmez dizeceğim. Şimdi dolmama geçmek istiyorum. Önceden bir bardak su da ilave ettim arkadaşlar. Sonradan koymayayım diye. Evet, bir bardak yarım su bardağı da yağımız var, sıvı yağ. Onu unuttum söylemeyi. Baharatları istediğiniz gibi çoğaltıp azaltabilirsiniz. Karabiber de saymıştım umarım. Ondan da bir bardak bir tatlı kaşığı koydum. Burgul katmadım arkadaşlar. İsteyen bir bardak burgul da katarsanız güzel olur. Hem içinde kırmızı etin yağı var. Hem de altından tavuğun kemikleri ve derisi. İnanın çok güzel olacak. Ben yıllardır bu şekilde yapıyorum. Hatta görüyorsunuz bir tane deri de yemeğin yok, bu kırmızı etmiş. Evet arkadaşlar, dolmamızı doldurmaya başlayalım. Bu şekilde içine doğru hafif bastırın, dökülmesin diye. Patates sert olduğu için içini tam açamadım. Çünkü biraz daha uğraşsam çatlardı. Bu şekilde yeterli. Çocuklar için çok eğlenceli olacak.
Evet, patlıcan da 2-3 tane yapayım. Sizi çok bekletmeyeyim. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasıl geçiyor gününüz? Bilmiyorum bugünlerde. Koşturmadan <clears throat> video fazla çekemiyorum. Öyle bir iki tane biliyorsunuz gezi olanları çektim. Onları da sırayla atarım. Da gezi dediğimde buralardayım yani. Çok öyle uzağa gittiğim yok. Bir gün Allah nasip ederse şehir dışlarını da çekeriz. Benimki tek mutfak ağırlıklı bir kanal olsun istemiyorum. Öyle özgür, güzel, aklıma estikçe her telden çalacağım bir kanal. Yani temizlik atmak istiyorum, el işi atmak istiyorum. Yemek türü, ne bileyim tatlı olsun, kurabiye olsun, gezme olsun fark etmez. Yani ne ararsan var yani benim kanalımda. Öyle bir kanal olsun. Hayalim oydu yani. Böyle ezberden konuşmayı sevmem. Milleti taklit etmeyi sevmem. Doğal davranmayı çok seviyorum. Taklitçi insan da kimse yanlış anlamasın. Lafı meclisten dışarı derler. Taklitçi insandan nefret ederim. Kendi iradenle, kendi aklınla yola çıkanları severim. Tabii yanlış doğruyu da ayırt edecek yaşa geldiğin zaman. Evet arkadaşlar, şimdi bibere geçelim. Küçük oğlum çok istedi bugünlerde. Anne illa taze biber yap dedi. İnanmazsınız belki 10 gündür bu biberi aldım. Eğer gösterirse kızım doğru dürüst. 10 gündür bak hafif buruşmaya başlamış. 10 gün önce inanmazsınız. 2 salı önceydi. Bugün yarın, bugün yarın derken YouTube'dan da bütün vaktimi aldığı için sağ olsun. Mecbur komşulara ben de ziyarete gidiyorum. Yorum da izlenmeyi de derken işte böyle bu tür uğraştırıcı yemeklere vakit kalmıyor. Kalan da sürem de biliyorsunuz. Temizliğe veriyorum. Ama unuttum bu şekil. Bu şekil yapıyorsunuz. <clears throat> Hiçbir şekilde dökülme olmaz. Evet arkadaşlar, domates de göstereyim sizlere. Domatesi en üstte dizin arkadaşlar, unutmayın. Yoksa hassas olduğu için hemen dağılabilir. Bu şekilde üst tarafta olacak.
İçini bakın, damarlarını çok soymadım. Sadece o tohum kısımlarını ve onu da geri yemeğin içine doğradım. Patatesi de bu şekilde aynen içine çıkardığımı atmıyoruz, ziyan etmiyoruz. Onlar da doğrayıp patates parçaları görünüyor mu bilmiyorum. Onları da dolmamın içine koydum. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, dolmamız hazır. Ocağa koydum. Limonları da üste dizdim. 3-4 tane, bir 5-6 tane sadece sarmam vardı. Onlar da heder olmasın diye. Onları da sardım. Yani altta hiçbir şekilde yok. Şimdi taşımızı üstüne koyuyoruz ve nar eşkisi biraz üstüne döktüm. Tat versin diye. İçine koymamıştım. Ve 2-3 bardak kadar da suyumuzu ilave edelim. Evet, yeter. Çünkü içimiz biraz suluydu ya. Bu kadar suyu yeterli buluyorum. Görüşürüz sonra. Evet arkadaşlar, dolmamız pişti. Servis tabağına aldım sizin için. Görüyorsunuz, çok leziz görünüyor. Şu patates falan hepsi eşit güzel pişti. Şurada patlıcanımız var. Altta da sarmalarım görünmüyor. Neyse. Artık bu kadar olsun. Biraz yoğurtla da sizin için süslemek istiyorum. Hiçbir şekilde dağılma olmadı. Evet arkadaşlar. Umarım tarifimi beğendiyseniz lütfen abone olun, yorum yazın ve beğenme tuşuna Allah için basın. <laughs> Çünkü çoğu basmayı unutuyor, sinirleniyorum. Ben inanın kimin yani videosuna gidiyorsam mutlaka beğeniyorum. Lütfen birbirimize destek olalım. Her şey için çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. İyi günler.